Well Club'dan herkese merhaba. Bugün size evde sandalye yardımıyla yapacağınız total body hareketler hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk hareketimiz push up. Push up yaparken ellerim göğsümün altında kalacak şekilde sandalyeye yerleştirdim. Kalça yüksekliğine dikkat ediyorum. Çok yukarıda ya da aşağıda değilim. Karnımı sıktım, kalçayı içeriye çektim ve ellerime doğru indim. Yukarı kalkıyorum. İkinci hareketimiz chair row. Bacaklar kalça genişliğinde açıldı. Göğsümü öne doğru eğdikten sonra karnımı sıktım, kalçayı içeri doğru çekiyorum. Kollarım uzun. Sandalyeyi karnıma doğru çektim, dirseklerim kapalı. Tekrar geri uzatıyorum. Üçüncü hareketimiz squat. Sandalyenin üzerine oturduktan sonra karnımı sıktım. Kalçayı içeri çekerek yukarı yükseldikten sonra tekrar kalçamı geriye doğru veriyorum. Sırtım dik bir şekilde oturdum. Tekrar kalçayı çektim, içeri yukarı yükseliyorum. Dördüncü hareketimiz dips hareketi. Elleri kalçamın yanına yerleştirdim ve biraz daha sandalyenin ucuna doğru alıyorum. Bacaklarımı ileriye uzattım iyice. Kalçam ve sırtım sandalyeye yakın bir şekilde aşağıya doğru indim. Tekrar yukarı yükseliyorum. Şimdi sırada karın hareketlerimiz var. İlk hareketimizde ellerim omuzlarımın altında, karnımı sıktım, kalçamı içeriye doğru çektim. Hop, dizi çektim, sandalyeye doğru değiştirdim bacağımı. İkinci hareketimize başlarken elleri kalçanın biraz daha arkasına koydum. Dizimi ve göğsümü ortaya doğru çektikten sonra uzattım bacakları ileri, sırtım geride. Tekrar ortaya getirdim dizimi ve göğsümü. Şimdi sağ tarafa. Aldım ortaya, ileri. Aldım ortaya, sola. Göstermiş olduğum hareketleri 3x15, karın hareketlerini ise 3x30 saniye şeklinde uygulayabilirsiniz. Herkese spor dolu, sağlıklı günler diliyorum.